Merhaba. Bir gayri nakdi kredi türü olan teminat mektupları bazı kurum ve kuruluşlar için gerçekten çok önemlidir. Bu videomda sizlere en basit haliyle teminat mektuplarının ne olduğundan bahsedeceğim.
Bir malın teslimi, bir işin yapılması, bir borcun ödenmesi gibi konularda muhatap kuruluşlara veya kişilere hitaben verilen garanti sözleşmesi niteliğindeki belgedir teminat mektubu. Bunun teorik anlamda en önemli tanımı budur. Garanti sözleşmesi niteliğindedir ve karşı tarafa, yani mektubu alan kişi açısından bir garanti, bir teminat sağlar. Teminat mektupları bankalar tarafından verilir. Ve siz bir bankanın müşterisi olarak ihtiyacınız olduğu miktarda, ihtiyacınız olduğu tutarda teminat mektubunu bankadan talep edersiniz. Banka gerekli incelemelerden sonra ve sizin limitiniz dahilinde bu teminat mektubunu istediğiniz tutarda size hazırlar ve yetkililerin ıslak imzalarıyla birlikte size verir. Buradaki aslında mantık şu şekildedir. Siz bankaya karşı, yani müşteri bankaya karşı sorumlu, banka ise müşterinin satıcısına karşı sorumlu olur. Burada aslında bu şekilde bir döngü vardır. Müşteri bankaya karşı sorumlu, banka ise satıcıya karşı sorumludur. Burada bahsedilmek istenen sorumluluk şu şekildedir. Eğer burada müşteri gerekli ödemeyi yapmazsa banka müşterinin yapması gereken ödemeyi satıcıya yapar. Fakat arka planda tabii ki banka müşterinin teminatı doğrultusunda bu tahsilatını müşteriden gerçekleştirir. Yani 1 milyon liralık bir mal alımı mektubu karşılığında eğer müşteri satıcıya ödeme yapmazsa bu 1 milyon lirayı banka satıcıya öder ve daha sonra müşterinin teminatı kapsamında, bu bir çek teminatı olabilir, bir ipotek olabilir. O 1 milyon lirayı müşterinin teminatından tahsil eder. Bu bahsettiğim süreç bir mal alımı mektubuna yönelik bir teminat mektubunun sürecidir aslında. Bunun gibi mal alımına yönelik mektup gibi resmi kurumlara verilen mektuplar da vardır. İşte elektrik idaresine verilen mektuplar da vardır. Ya da bir ihaleye girilirken verilecek olan mektuplar da vardır. Teminat mektuplarının bu şekilde konuları ve türleri değişiklik gösterebilir. Teminat mektupları süreli ve süresiz olmak üzere ikiye ayrılır. Süreli teminat mektuplarında metin üzerinde belirli bir zaman kısıtı olur. Yani belirli bir zaman dilimi içerisinde kullanılabilen mektuplardır. Süresiz mektupların ise belirli bir zaman kısıtı yoktur. Bunun yanında ayrıca bir de geçici ve kesin mektuplar vardır.
Geçici teminat mektuplarında mesela bir ihaleye girilirken verilen teminat mektupları geçici mektuplardır. Genellikle ihalelere girilirkenki mektuplar geçici mektuplardır. Tabii bu geçici mektuplar bazı durumlarda kesin mektup haline dönebilir. Kesin teminat mektuplarında ise durum şu şekildedir. Akdini gerçekleştirmediği takdirde falanca şirket ben bu tutarı size ödeyeceğim şeklinde aslında genel anlamda bankanın sorumluluğunda olan mektuplardır. Burada teminat mektupları türleriyle ilgili bir liste görüyoruz. Devlet İhale Kanunu'na göre düzenlenen mektuplar, Kamu İhale Kanunu'na göre düzenlenen mektuplar, özel sektör ihaleleri, hususi konulu, mahkemelere yönelik, gümrüklere yönelik, vergi dairelerine yönelik. Yani bu birazcık teorik bir bilgi fakat hani bunu da sizinle paylaşmak istedim. Teminat mektupları buralara yönelik olabiliyor. Bunu da ayrıca bilmenizde fayda var. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi teminat mektupları birer gayri nakdi kredidir. Ve bankalar nezdinde her şirketin ayrıca bir gayri nakdi kredi limiti vardır ve bu limit kapsamında kullanılır mektuplar. Bankalar burada teminat mektupları ile birlikte bir müşteri memnuniyeti sağlarlar. Fakat müşteri memnuniyetine ilave olarak bir de komisyon alırlar. Komisyonu kullanılan mektubun tutarı üzerinden alırlar. Yani 10 milyon liralık bir mektup alacaksanız bunun artık anlaşmaya göre, o zamanki piyasa şartlarına göre %1 ya da binde 5, artık sizin anlaşmanız her neyse, o zamanki piyasa koşulları neyse ona göre de bir komisyon kazancı elde ederler. Şimdi son olarak hep birlikte bir teminat mektubu örneği inceleyelim. Bu teminat mektubunun aslında sağ üst kısmında bankanın bir logosu bulunuyor. Bu bankanın antetli kağıdıdır. Ben hani banka ismi vermemek anlamında o kısımları kesiyorum. Şimdi bu mektup şuradan göreceğiniz gibi bir kesin teminat mektubudur. Ve vergi dairesine hitaben yazılmıştır. Gördüğünüz gibi burada tutar 90.000 TL olarak belirtilmekte. Katma değer vergisi iadesine teminat oluşturan şeklinde bir ifade yer almakta. Aynı zamanda bakın şurada görmüş olduğunuz gibi iş bu teminat mektubu kesin ve süresizdir ifadesi yer almakta. Yani mektubun kesin olduğu ve süresiz olduğunu buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda bankanın gördüğünüz gibi yetkililerinin ıslak imzası da burada bulunmakta. Yani teminat mektubu görmüş olduğunuz gibi burada tek sayfadan oluşan ve önemli olan ifadelerin hepsinin bir arada yer aldığı bir garanti sözleşmesi belgesidir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.